Vallahi arkadaşlar bu sefer dersime çalışarak geldim. Hani diyeceksiniz ki diğerlerinde çalışmıyor muydunuz diye. Evet, diğerlerinde çalışıyorduk ama bu kadar çok çalıştığımı hatırlamıyorum. Çünkü Trabzonspor transferde bu sefer kararlı ve nokta transferleri yapmak istiyor. Kaldı ki ihtiyacı var. Aksi takdirde ne Şenol Güneş ne de başkan kalır demiştim ki destekte yağdı geldi. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Devre arasını transferle geçirecek. 13 Ocağın şunun şurasında bir gün kaldı ve hemen başlayacak olan süreçle ilgili Trabzonspor'da adımlarını atıyor. Kaldı ki ihtiyacı var. Kaldı ki nokta isimlere daha fazla ihtiyacı var. Bu doğrultuda ayrılıklar kapıda ve ötesine transferlerde yolda diyerek başlayalım. Videom uzun sürecek. Belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel tüm bu gelişmelerde gerçekleşmiş veya gerçekleşmemiş olabilir. Ancak ihtimallerle yol almayacağız. Hatta bu konuda görüşmüş olduğum Trabzonspor yönetici sistemlerimi ilettim. Çünkü taraftarlardan gelen yoğun baskıdan dolayı bunları söyledim, aktardım. Umarım beklentilere karşılık verirler. Dediğim gibi veremedikleri takdirde ne Şenol Güneş ne de başkan ne de yönetim kalır. Evet, gündem Trabzonspor'dasınız. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Gündem Trabzonspor'sa tabii ki transfer kaçınılmaz. 13 transferle gerileyen tek takım hüviyetinde olan Bordo Mavili ekip yine ameliyata girmiş olacak. Ve Trabzonspor sıcak transfer dönemine geçiyor. Ayrıca ayrılıklar da var. Hemen başlayalım. Mesela güncel piyasa değeri 7,5 milyon euro olan ve 4 milyon euroya kadrosuna kattığı Trezeguet'i 1.750 bin euroya satmak üzere. Oyuncu istiyor da oyuncunun isteğileri gerçekleşmesi gereken transfer. Çünkü Trabzonspor bu konuda zarar etti ve şu anda para eden de futbolcusu. Demek ki daha üst rakamlarda teklif alamıyor. Futbolcudan çıkacak kanat da arıyor. Genova ısrarla Draguş'u istiyor arkadaşlar ve alacak. Ondan da gelecek olan para olacak. Soru şu, meşhur transfer icraatlar devam edecek mi? Bekleyip göreceğiz. Artık bekleme süreci de bitti. Trabzonspor işe gömüldü. Eren Elmalı Galatasaray'da ödeme planlarında da anlaşmalar yapıldı ama Galatasaray'ın istediği gibi oldu. Borna Barisic'ten çıkılacak, görüşmeler başladı. Bunu da söyleyeyim. İngilizlerin haberine göre Mendy işi iyice ciddiye bindi. Nottingham Forest rakamı da çift haneleri bulacak şekilde hazırlık içinde. Trabzonspor'a resmi teklif gelmek üzere. Ben olsam diyorum, bakın ben olsam onların bir sağ beki var. Nijerya milli takımı sağ beki Osayi Samuel'i kesen isim. Onu isterdim ki sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Üzerine de para ama böyle bir düşünce, bir görüşme yok. Onu söyleyeyim. Sadece rakamlar üzerine görüşmeler başlıyor ki İngilizlere göre şu anda Nottingham Forest teklif hazırlığı içinde ve çift taneli teklifle Trabzonspor'un kapısını çalacak. Tüm Trabzonsporların ortak olduğu düşünce. Uğurcan Çakır hariç herkes satılabilir. Mendy'den çıkaması durumunda yerine transfer yapmak zorunda ve bu transfer de hazır arkadaşlar. Ayrıca ummadığınız ayrılıklar da gelebilir. Şaşırmayın, hazırlıklı olun. Doğrusu bu ara transfer dönemi Trabzon için önemli olmalı. Yoksa hem başkan hem de Şenol Güneş'i affetmeyecek olan taraftarlar var. Fransa, İtalya, İspanya, Almanya veya İngiltere'den futbolcu almak öyle kolay olmuyor. Fransa'nın 3. lig takımlarından 4 milyon euroya aldığını çabuk hatırlatayım arkadaşlar. Yani konuyla ilgili rakamsal konularda Trabzonspor'un istediği rakamlara hiçbir kaliteli ismi kadrosuna katamayacağından söz edebiliriz. İngilizlerin başka bir iddiası Manchester United'dan Christian Eriksen. Bordo Mavili ekiple 2+1 yılına anlaşmış. Maliyeti 4,5 milyon euro olacakmış. Skandal mı bomba mı diye de sorayım. Şimdi 32 yaşındaki futbolcu için skandal ifadesi kullanmak yanlış olur. Oynamış olduğu takım Manchester United ve Danimarka milli takımda futbolcusu. Öte yandan bakın, öte yandan yine de oynayan isim. 17 maç 3 gol 4 asistle oynuyor, öyle gördüm. Fakat Mertens gibi 36 yaşındaki ismi baz alırsak 32 yaşındaki ismin yanlış olacağını söyleyemem. Mustafa Eskihellaç ve Berkay Özcan'ı bir köşeye not alın arkadaşlar. Yerli ve kaliteli iki isim, pazarlıklar devam ediyor. Enis Bardhi Başakşehir'e ve Mustafa Eskihellaç için Trabzonspor'dan istenilen rakam 600 bin euroya kadar düştü. Bu transfer de gerçekleşecek. Altyapıdan devam gelecek olan isimler de olacak. Takır takır gelmeye başladılar. Bir 10 numara daha geliyor. Çok iyi bir oyuncu. İstatistiklerine baktım. Gerçekten baş döndürücü, kazanılmalı diyorum. Neden Trabzon altyapısından gelenler bir anda bir çırpıda yok oluyorlar? Aslında ben bu soruyu işin uzmanına sordum. Çünkü diyor motive olamıyorlar. Adam çocuklar diyor bir anda büyük kitlelerin önüne çıktığı zaman elleri ayakları birbirine dolanıyor. Onları motive edecek psikologların da bulunması lazım ki ben de katılıyorum. Boş tribünlerden dolu tribünlerin önünde gelmek hele ki Trabzonspor'sa hani futbolcuyu da çok eleştiren bir memleket olduğundan dolayı kolay olmuyor. Aslında ben bu videoyu çekene kadar Adiesen transferi söylenildiği gibi Antalya'ya gerçekleşmemişti. Sonrasında Trabzonsporlu arkadaşımız, yani yönetici arkadaşımızın cümleleri henüz transfer gerçekleşmedi, söylendiği gibi değil ve dediğim gibi ben bu videoyu yayına verdikten önce gerçekleşirse bu lafları ona yedireceğim. Biz hala devredeyiz ve transferde sıcak gelişmeler olacak ki nokta stoper hamlesi olmuş olur. Böyle söyleyeyim arkadaşlar.
Ha, Eriksen'le ilgili de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ruh ayakla birleşirse Savic gibi olmaz. Geçelim Tolisso'ya. Beyin Orkestra şefi, yıllık maliyeti Trabzonspor'a 5 milyon euroyu bulacak. Para mı? Süper Lig'deki diğer takımlara baktığınız zaman değil diyeceksin ama Trabzonspor için paradır diyebiliriz. Trabzon veresiye transferler yapmak istiyor. Doğru, haklı da ama bonservisini kendi aldığı takdirde Talisca'ya bu rakamı verecekler. Böyle bir düşünce var. Çünkü Şenol Hoca'nın da istediği bir isim. En başta yer alan ismi. Bakalım yine ikinci isimlere mi dönülecek? Transferi kolay gibi gözükmese de bir o kadar da kolay olacak. Çünkü şöyle düşünce var. Lyon'a transfer yasağı geldi. Borçlu küme düşürülebilir ve oradan alınacak olan futbolcular ucuz ve kolay olacaktır diye. Öyle değil işte. Öyle olmuyor. Mesela Galatasaray Mikautadze'yi 20 milyon euroya bitirme derdinde çok zorlanıyor ve onların da paraya ihtiyacı olduğundan dolayı kolay bırakmak istemiyorlar. Tolisso transferi eğer Trabzonspor 1,5 milyon euro bonservisle beraber bitirirse, ki böyle bir niyeti var, oyuncuya 5 milyon euro vermeyecek ama oyuncu da naz yapıyor. Para futbolcuyu deliğinden çıkarır. Tolisso transferi de bu şekilde gerçekleşmiş olur. Stoperdeki önceliklerine gelelim arkadaşlar. Tormena'dan da bahsetmiştim. Adiyasen bir aylık kıymeti. Şimdi stoperde Tormena ismi öne çıkabilir. Artı yine bakın Kevin Diks'le görüşüyorlar. Ama şöyle söyleyeyim. Krasnodar, yani Tormena'nın forma giydiği takım oyuncu da çıkma kararı aldı. Sebebi şu, oynayamıyor mu? Değil. Evet, hamle stoperi değil ama futbolcu Amerika'nın Rusya'ya uyguladığı ambargodan dolayı parasını çıkaramıyor. Bu sıkıntıyı yaşadığından dolayı ayrılık istedi ve kolaylık sağlandı. Ama Adiyersen'i bekliyor Trabzonspor. Olursa Tormena'ya dönmeyecek. Santos kanatlara geçelim arkadaşlar. Botafogo'nun sol ve sağ kanat oyuncusu. İki bölgede de oynayabiliyor. Benim çok beğendiğim bir isim. Ve futbolcu Trabzonspor'a ışık yakıyor. Bu arada Mavili ekip oldukça pinti davranıyor. Şampiyon takımı şampiyon futbolcusuna 2,5 milyon euroluk teklifte bulundu. Şimdi süreç şöyle işleyecek. Onu belirteyim arkadaşlar. Trabzonspor bu transferi istiyor. Karşı tarafın istediği rakam 6 milyon euro. Denge sağlanabilir mi? Şimdi tek aday olmadığı için sağlanmayabilir. Niye söylüyorum? Bodo Glimt'in çalım ustası, kanat oyuncusu John Peters için kiralama teklifinde bulundu ve cevap bekliyor. Artı oyuncu da Bodo Glimt'ten ayrılmak istiyor. Norveçli bir oyuncu. Onu bekleyip göreceğiz. Trabzonspor'un asıl bakın hedefinin tepesinde yer alan isim ve tüm camia tarafından okay denmiş isim Zubkov. Söylenildiği gibi değil. Oyuncu bize de öyle bilgiler gelmişti. Hani milliyetçi falan filan ama dediğim gibi Para futbolcuyu deliğinden çıkarır. Trabzonspor'un ilk teklifi 3 milyon euro olmuştu bonservis anlamında. İkinci teklifi 3,5'a kadar çıkmıştı. Ondan da istenilen rakam 6 milyon euro. Şimdi yeni bir teklif hazırlığında, muhtemelen 5 milyon euroluk bir teklifte bulunacak. Yani tüm camianın kabul ettiği, Şenol Hoca'nın da istediği beyin ve kanat ismi olarak gördüğü futbolcu. Bunun için yeni teklif hazırla ki dediğim gibi yayına vermeden evvel gerçekleşmiş. Belki de oyuncu imzaya gelmiş olur. Evet, Denswil'da ve Umut Bozok'ta sözleşme fesih görüşmeleri devam ediyor. Enis Bardhi Başakşehir'e takasla değerlendirilecek. Draguş'la ilgili de hareketlilikler var arkadaşlar. Resmi teklifin gelmesi bekleniliyor. Yani Trabzonspor'u bekleyen kısa vadede çok şeyler olduğundan söz edebilirim. Sol beke değinmiyorum. Onunla ilgili yine 6 milyon euro ile karşılaştığı bir transfer Onyemachu. Fakat gayet iyi bildim. Hani hep böyle söylüyorsunuz ama Mandana'yı isteyen, özellikle tecrübeli isimlere yoğunlaşan Şenol Güneş olduğunu söyleyebilirim. Olduğu takdirde Atletico Madrid'in sol beki Mandana'yı bitirmek isteyen Trabzonspor var. Diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.